Türkiye'nin ayrıca bir sosyolojisinin, bu son üç ayın sosyolojisinin iyi incelenmesi gerekiyor. İktidarın müsaade ettiği kadar ve iktidarın müsaade ettiği zaman dilimlerinde adeta gösteriler ve mitingler yapılmaya başladı. Ve adeta bizim sivil toplum kuruluşlarımız iktidara yarar mı sağlarız, zarar mı sağlarız kaygısıyla meydanlara çıkıyorlar ya da çıkmıyorlar. E dün de külliyeyi memnun edecek, aileyi memnun edebilecek, milletimizin, insanımızın soylu direniş ve protesto e, anlayışını boşa çıkaracak bir miting ya da bir gösteri ortaya konuldu. İçinde gemi kelimesi geçmeyen, içinde gemi kelimesi geçmeyen bir sözün, bir mitingin anlamı ve manası olur mu?
Tam onu soracaktım ben de, evet.
yirmi yıldır İsrail'e karşı en sert sözleri kullanmış bir iktidarın son üç aydır somut hiçbir adımı atmayışını irdelemeyen bir sözün, bir toplantının, bir mitingin bir manası olur mu? Bu kadar çelişkiyi bu millete nasıl reva görürler? Tabii ki insanımızın Gazze ile ilgili, Filistin'le ilgili bir çağrı karşısında duyarsız kalmayışını anlamlı, değerli görüyoruz. Bir araya gelişini. Ama bunu istismar etmek, bunu manipüle etmek yirmi yılın sonunda bu iktidarın yapabileceği bir şeydi. Ve bu duruma düştük. Yazık değil mi? Günah değil mi? İçinde tekrar altını çizerek söylüyorum. Giden gemilerle ilgili bir tek cümle geçmiyorsa, İncirlik'le ilgili, Kürecik'le ilgili, diplomatik ilişkilerin kesilmesine ilişkin, en azından bunlardan bir tanesine ilişkin üç aydır hiçbir şey yapılamayışını eleştiren bir cümle geçmiyorsa bu nasıl bir protestodur?
Neden yapıyorlar o zaman?
Katil, katil İsrail demek çok önemli ve çok güzel bir cümle.
Evet.
Ama işbirlikçi kelimesini onun yanına koymayan, bugün İsrail'in bugünkü hoyratlığını, hak ve insan hakkı tanımayan e, zulmünü perçinleyen tutumu dile getirmeyen işbirlikçi anlayışı sözüne, protestosuna, pankartına taşımayan bir S T K'nın ne anlamı olabilir?